Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi konutunda ziyaret etti. Basına kapalı ziyaret yaklaşık kırk dakika sürdü. Bahçeli görüşme sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı konutunun kapısından uğurladı.
Cumhur İttifakı liderleri bir kez daha baş başa görüşme gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi konutunda ziyaret etti. Bahçeli, Türkmenbeyi Caddesi'ndeki evinde gerçekleştirilen görüşme öncesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kapıda karşıladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Bahçeli tokalaşarak gazetecilere poz verdikten sonra görüşmeye geçti. Basına kapalı ziyaret yaklaşık kırk dakika sürdü. Görüşmede terörsüz Türkiye çalışmaları, Gürcistan'da yaşanan elim kaza ve siyasetin son başlıklarının ele alındığı tahmin ediliyor. M H P Genel Başkanı Bahçeli, görüşme sonrası Erdoğan'ı konutun kapısından uğurladı. İki lider en son dört Eylül tarihinde yine M H P lideri Devlet Bahçeli'nin konutunda görüşmüştü. O görüşmede terörsüz Türkiye süreci, ittifakın ortak çalışmaları ve Orta Doğu'daki gelişmeler ele alınmıştı.